Şöyle diyelim, bu çekimimizde de köyümüzün Orta Çimağıllı köylüsünün dışarıda yaşayan birçok komşusu var.
Tamam. Numara açacak o altyapı için para lazım. En az beş yüz lira
Evet.
Bunların birçoğu da köyde köyüne yazlık yapmak istiyor.
verecek adam. Arkadaş ben de altyapısını yapacağım. Suyunu getirip düzelteceğim.
Evet.
Yazın gelip oturmak istiyor.
Evet.
Şimdi aklımıza şöyle bir soru geliyor.
Yok isteyenler arkadaş diyorum.
Köyde yeri olmayıp da Orta Çimağıllı olan bir insan köyde gelip yer yapmak istiyor.
Sana da beş yüz lira. Ben de ona imara
Buna nasıl yardımcı oluruz?
Hocam, hocam.
açacağım, altyapısını
Hacı Rafet amca, sen bu konuda İstanbul'da yaşayan bir komşu ne söylüyorsun?
Bir dakika hocam. Köyde yeri olmayan.
Buyurun.
Arkadaş ya şimdi benim yer yap.
Ya zaten köyde yeri olmayansa o köyde
Yer yap ama ben neyinden yapayım?
Belli açacağım belli.
köylü değildir.
Heh, bir defa imara açacağız ha.
Yani ama iyi kötü herkesin yeri vardır. Ama kendine özel bir yer.
Ha, olay bu.
Özel bir yer yeni kadastrodan efendim buyur muhtarım.
Şimdi bak hacım. Buyur, buyur Allah'ım.
Köy muhtarımızın bu konuda biz görüşünü alalım, ondan sonra dönelim.
Şimdi bak görüşü şöyle bir şey. Şimdi tam hakiki yer yap diye atmaz olmayacak. Hakiki ben yer yapıyorum.
Hala gene
Tamam.
İsmini verecek bana.
Tamam.
beş yüz lira para verecek.
niye para veriyoruz?
Tamam.
Ben bir dakika altyapısını suyunu getireceğim.
Dur bakalım ne diyor muhtar?
Kanalizini yapacağım.
Sen ya bir dakika.
Elektriğini, elektriğini.
Dozeri getirip altyapısını yapacağım.
Kardeşim dur bir kere sayın muhtar dur bir
Evet, tartışmaları siz
Evet, buyur, buyur.
kere dur.
izlemeye devam edin.
Ya bir kere en evvel o yerin köy idareye köye mi ait? Hazineye mi ait? Milli emlağa mı ait?
Köye ait, köye ait. Milli Emlak'tan değil, köye ait.
Tamam. Tamam kardeşim.
Köye ait olan bir yer.
Aha.
Efendim, eski muhtarımız Koloğlu'ndan bu konuda görüş almak istiyoruz.
Köye ait da
Kardeşim gel benim yanıma.
Hanifi Koloğlu, söyle bakalım.
ben en az beş
Dışarıdaki insanlara nasıl yer tahsis edilir?
beş beş yüz metre.
Ya önce sana teşekkür ediyorum kardeşim.
Kaça mal olur bana?
Şimdi o birlikte kaç tane ev çıkar?
Şimdi ben diyorum ki yani Bay, Orta Çim, Bayburt'un Orta
Eber ortalama.
Ya ben belli istemiyorum.
Çimağıl'ı olan kardeşlerimiz İzmir,
Yok, birliği açacağız.
Ben istemiyorum.
İstanbul, Ankara
Efendim, evet.
Ben, ben böyle istemiyorum.
ya ev yapma. Yani bu gerçek söylüyorum ben bunu.
Nereye? Geçen sene de aynı bu muhabbet.
Ev yapma isteyen kardeşimiz muhtar da yapsın, yardımcı olalım.
Orada
Biz e, imara açalım belirlici.
Evet. Birlik mevkini imara açmak istiyoruz.
Nasıl olur yani?
Evet.
Ben de sana danışıyorum. Nasıl fikir?
Nereye?
Vallahi ben bilemem. Ben sana şunu derim, güzel bir şey. Köyümüzde ne kadar çok komşu gelirse, dışarıdan ne kadar çok yazlık gelirse köyde hareket olur.
Evet. Ha, biz de yardımcı oluruz.
Hareketten de bereket vardır.
Evet.
Anda milli
Efendim insanların e, tabi tabi.
Biz de yardımcı oluruz hocam. Biz de yardımcı oluruz kardeşim.
Efendim köy komşusu şöyle diyelim, elinden geldiği kadar bu konuda yardımcı olmak istiyor.
Evet. Tamam.
İsteklere, arzulara duyurulur.
Tamam kardeşim.
Sen orada gene gelip şöyle.
Abi.
Şimdi muhtar, senin görüşüne gelelim. Sen diyorsun ki ben elektriğini, altyapısını, suyunu yapıp hazırlamak istiyorum.
Evet.
E bu konuda sana başım vursa nasıl yapsınlar? Nasıl bir şey istiyorsunuz?
Başvursunlar. Arkadaş ben beş yüz metre ismini yazdıracak.
Evet.
Laf etmemiş. Bana beş yüz metre kare ev mesela.
Evet.
Bahçeli nizamlı ev. Biz de onun altyapısını yapacağız. Bu kardeşimize yani altyapısını yaptıktan sonra teslim edeceğiz.
vallahi biz burayı izledik de o yoktu.
Evet.
İsteyen hakikaten
İsteyen köy muhtarı Cemil Memiş'e başvurabilir.
ha, başvursun, biz onun Berlik'te mi ister, Kotan'da mı ister, Furlar'da mı ister?
Haberimiz yok. Kurmuş kamerayı oraya.
Nerede hoşuna giderse biz orada onlara
Evet. Şöyle diyelim, bu konuda köy muhtarımız elinden geleni yapıyor.
ha, yap.
Efendim biz de komşuları görmek istiyoruz.
Yani aha.
İlgililere duyurulur. Bizler çekmeye, sizler izlemeye devam edin.